Merhabalar, ben Asil Moray. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün dişil enerji nasıl yükselir ve aura nasıl genişletir? Aura nasıl çok çekici hale gelir? Yani bir ortama girdiğinizde herkesin gözü böyle oha ya o geliyor dedirtmek için neler yapmanız gerekiyor? Buraya yazdım ve sizlerle paylaşacağım. Önce bir bilgi vermek istiyorum. Sapanca'da on iki on dört Eylül'de bir dişil enerji ve ruhsal dönüşüm kampımız var. iki gece üç gün, detaylar için numarayı birazdan yazıyorum. Oraya geçersiniz. Videoya giriş yapıyorum. Aura. Auranın temizlenmesi şart arkadaşlar. Yani herkes aurasını temizlemeyi bilmesi gerekiyor. İşte ben ne yapıyorum onu da söyleyeceğim. Nazardan korunmak için büyüden büyü yok mu? Bana yapın. Ben şimdi göz önündeyim. Bana yapılmıyor mudur arkadaşlar? Yapılıyordur. Sizlere en yakınlarınızdan bile büyüler çıkıyor ortaya. Bunların hepsini anlatacağım. Ben nasıl korunduğumu da söyleyeceğim. Şimdi aura bir enerji biçimi. Sen geçmişten aldığın travmaları gününe getirirsen, sürekli bir konuşmada hep geçmiş travmalarından, sıkıntılarından vesaire bahsedersen o enerjin aşağıya doğru iner. Hiçbir zamanda bir ortama girdiğinde dikkat çekemezsin. Çünkü travmalarını sen yük olarak görüyorsun omzunda. Halbuki onlar ne biliyor musun? Seni sen yapan şeyler. Seni bugünkü, atıyorum adını Ayşe ya da Pakize, bugünkü Pakize yaratan şeyler bunlar. Bugünkü Asil'i yaratan. Benim travmam yok mu? Var. Geçmişte neler neler yaşadım arkadaşlar. Erken yaşta baba kaybı, babayla işte aranın kötü olması, anne tek çocuk anneye sahip çıkma durumları bilmem. Ya ne travmalar var. Zorbalandım vesaire. E var. E bugün şimdi ben hep bunları söylüyor olsam hayatım boyunca ne olacak? Benim nasıl auram bugünkü gibi güçlü olacak? Ben bunları kabul ettim. Travmalarım bugünkü Asil'i yaratan şeyler. Onlar benim arkadaşım. Değiştirebilir miyim? Asla. Geliştirebilir miyim? Asla. Sadece kabul edebilirim. İkincisi. Şimdi ben bunu annemi de affedememiştim. Babamı da affedemedim. Çok durum vardı. İlişkilerde de yok muydu? Aldatıldım, ettim vesaire. Affedilme duyguları o olacak. Affetmemem gereken çok fazla pozisyon vardı hayatımda ama bunların benim üzerimde yük olduğunu anladım. Bak, travmayı değiştiremezsin. Ama ben de şuna çok karşı çıkıyordum. Birini affetmek gerekmiyor. Anladın mı? Küfrünü et, bağır çağır, oraya da geleceğim. Ama içinde bir yerde o kişiyi taşımaman gerekiyor. Affetmediğin her kişi içinde büyür. Bu yüzden de bu auran düzelmez. Bu yüzden de insanların arasında hiçbir zaman dikkat çekmiş, sönük olarak kalırsın. Çünkü yüklerin var. Affedemediklerini bırakman gerekiyor. Affedemediklerini sadece affettim diyerek değil ha.
Tamam ya ben onu affettim. Hayır, içten. Gerekirse yüzleşerek, gerekirse konuşarak bir yerde o kopuşu sağlaman gerekiyor. Bu şekilde olduğunda senin auran, enerjin, her şeyin zaten yükselmeye başlıyor. Bunu başarman gerekiyor. Kolay mı? Değil. Affetmek olayı. Peki, çok merak ediyorsan gelirsin Sapanca'ya, benimle çok detayları konuşuruz. Bir diğer nazar. Dedim ya, nazar, büyü, dedikodu. Şimdi örnek veriyorum. Şu an YouTube istatistikleri benim her saniye videom izleniyor. Her saniye. Her saniye birisi beni görüyor. Instagram'dan milyonlar izleniyor. YouTube'da keza öyle. Şimdi ben nazara bilmem neye dedikodum dönmüyor mu? Dönüyor. Ben çok araştırdım. Böyle batıl inanç dersin bilmem ne, yeter ki bir inancın olsun. Ben şundan korunuyorum arkadaşlar. Nazar büyüden. Süleyman'ın mührü. Tamam mı? Şöyle göstereyim. Gözükmüştür diye tahmin ediyorum. Ben Süleyman'ın mührünü taşıyınca korunduğumu düşünüyorum. Senin de böyle bir korunma yöntemin vardır. Yoksa da olması lazım. Ben bunu özel hazırlattım. Çok ünlü kişilere hazırlattım. Öyle şey değil yani. Çok detayları var. İnternette gördüğünüz Süleyman mührü değil yani bu olay. Çok farklı. Ben bundan korunuyorum. Ve çok da faydasını görüyorum. Şimdi nazar, büyü vesaire bunu bir korunma yöntemi geliştirmen lazım. Bir fermuar kapatma var. Bilenler biliyordur. Onu da videoda hatırlatın diyeceğim de sanki yüz yüze konuşuyoruz anasını satayım. Neyse, hatırlarsan mutlaka onu da göstereceğim. Nazar bir dedikodu. Bak, auranın yükselmesinin altında yatan, senin enerjini sömüren insanlar var. Bunu orada anlatacaktım ama aura ile çok fazla eş, özdeşleşiyor. Ben hayatım boyunca evet herkesin yanında oldum, evet seanslar yapıyorum, dinliyorum ama bu enerjimi koruyorum arkadaşlar. Ve arkadaş ortamında, ailede vesaire biri sürekli enerjimi emiyorsa yok mu öyle insanlar? Var. Böyle insanlar her yerde enerji emer, sürekli olumsuzluklardan konuşur, kaostan beslenen insanlar var ya. Ben bunları çizgimi çektim. Bunlarla konuşmuyorum arkadaşlar. Yani gerekmedikçe konuşmuyorum. Enerjim gidiyor çünkü. Anlatabiliyor muyum? Bunlarla bağını keseceksin ya. Senin enerji vampirleri diyorum ben. Bu vampirlerle bağını keseceksin. İlişkinde bile varsa ilişkinde bile keseceksin. Kimi insanlar sürekli olumsuzdur. Ay ne yapacağız, ne edeceğiz bilmem ne. Gelemiyorum, <laughs> daralıyorum, anladın mı? Şimdi gelelim dişil enerjiye. Dediğim gibi bunlar çok önemli detaylar. Dişil enerji, kadın kadınla vakit geçirmek zorunda. Senin iş hayatın vardır, sürekli erkeklerin arasındadır. Erkeklerden o eril enerjiyi alırsın. Ama bir kuaföre gittiğinde, bakımını yaptığında bilmem ne, hep kadınların arasında olduğunda o dişillik dolaşır. Dişil enerji, ben şeyden bahsetmiyorum ha. Cilveden vesaire, bu öyle bir şey değil. Dişil enerjini içten gelen, ben çok daha detaylı zaten bu kampta anlatacağım. Ha, workshoplarım da var, onlara da katılırsın. Kadın kadına vakit geçirmek zorundasın. Erkekler de bakın, erkek bir erkeğin erkek arkadaşı çok yoksa o erkek dişildir. Dişil enerjisi yükselir sürekli kadınlarla beraberse. Ama bir erkeğin ne kadar çok erkek arkadaşı varsa erilleşir o kadar. Yani o geçirme olayı çok önemli. Hediye, hediye Kimi insanlar hediye almayı da bilmiyor, iltifat almayı da bilmiyor. Mesela ben sana bir hediye veriyorum, diyorsun ki ya ne gerek vardı ya, ne kadar aldın sen bunu, çok fazla pahalı değil mi? Ne kadar küçülüyorsun. Aslında karşı tarafa empati kuruyorsun ama kendi değerini küçültüyorsun bir yandan. Farkında mısın bunun? Kendi değerin gidiyor. Bu yüzden hediyeyi sadece alıyorsun, kabul ediyorsun, teşekkür ederim. Bir de iltifat konusu var. İltifat konusu da çok önemli. Biri sana iltifat ettiğinde, işte ben hep bu örneği veririm. İşte saçın çok güzel olmuş. Ya apar topar yaptım, hemen öyle yapınca öyle oluyor. Öyle çıktım. Kabul edemiyorsun ki. Üstünde durmuyor. Halbuki dişil enerjisi yüksek bir kadın. Bak aynen şöyle. Teşekkür ederim. Bitti. Bitti. Ne bir açıklama, ne bir bir şey. Hediyeyi alırken de ne gerek vardı? Hediyenin alma verme dengeni kaybettin. Ne gerek vardı? E var ki sana birisi değer kıymet vermiş ki o hediyeyi almış. Ne gerek vardı? Teşekkür ederim. Çok incesin. Çok nazik bir düşünce. Teşekkür ederim. Bak bunlar hep dişil enerjiyi yükseltir. Bir diğer maddem. Bırak. Neyi bırak biliyor musun? Yok mu insan içinde öfke, kırgınlık, kızgınlık, hayata dair karanlık düşünceler vesaire. Dişil enerji şu demek değil. <laughs> Falan. Hep böyle takılmak değil, hep böyle gülümsemek, saçmak değil. Yeri geldiğinde bırakacaksın. Bırakacaksın. Neyi bırakacaksın? Karanlık tarafını bırakacaksın. İçinden geldiği gibi. Birine kızmak mı istiyorsun? Bak çirkefleşmeden, bilmem ne yapmadan kızıp bak. İçine attıkların dişil enerjini sömürür. İçine attıkların dişil enerjini sömürür. Bak altını çiziyorum. Alır. O enerjini alır. Sürekli çünkü kafada döner, eder, yaptım, yapamadıklarım. Hop konuşamadığın her şey nereye dönüyor? Auranı etkiliyor. Travmaya dönüyor arkadaşlar. Bunlar basit şeyler değil. Bunları gerçekleştirdiğinizde zaten bir gerçekten hayatta bir farkındalık yaşamış, yaşamış oluyorsunuz. Bir diğer maddem kontrol. Şu an kadınlar çok kontrolcü. O kadar çok kontrolcüsünüz ki hani üstüne alınan alınsın, alınmayan yo ben değilim diyordur zaten. <laughs> O kadar çok kontrolcüsünüz ki erkekler prensesleşmeye başlıyor mesela bu kontrol adı altında. Çünkü siz her şeyi yönetiyorsunuz. Bütün ilişkiyi yönetiyorsunuz. Her şeyi planlı programlı yapıyorsunuz. Tamam detaycısınız. Evet okey ama biraz şu kontrolü bırakmanız şart arkadaşlar. Kontrol bırakılacak. Kontrolü bırakmadığınız her dakika, çünkü dişil enerji doğallığı sever. Dişil enerji almaktır. Dişil enerji spontandır. O bak dişil enerji, bak en önemli şey yazmayı unutmuşum buraya, şimdi aklıma geldi. Bir sürü taktik var ya, yatak cinsellik haricinde değil. Özlemesini sağla, şöyle yap, böyle yap. Hepsi senin dişil enerjini acayip derecede aşağı indirecek şeyler, biliyor musun? Acayip derecede. Çünkü taktik yapmak avcı ruhunu besler.
Onu alacağım, şey yapacağım, şöyle kapacağım, edeceğim. Bu erkeğe, bunu erkek yapması gerekiyor. Ama şimdi kadınlar yaptığı için erkekler prens, prensesleşiyor. Kadınların dişi enerji düşüyor. Erkeklerin dişilliği falan yükseliyor. Saçma sapan bir şey. Bu yüzden kadın kadınlığını bilecek. Nasıl da eskiden atardı mendili. Bitti. Üzerine hiçbir şey yapmazdı. Mendili attı bitti. Adam her şeyle uğraşırdı. Anladın mı? Tatil programı mı yapılacak? Sen yapmayacaksın. Bir şey mi olacak? Sen yapmayacaksın. Adam ilgilenecek. Almayı bileceksin. Çok önemli. Ve en önemlisi, kimi kadınlar vardır böyle konuştuğunda çok fazla etkileyicidir. Erkeklerle böyle bir olduğunda bir araya geldiğinde flört falan değil ha, normal arkadaş olarak bile ya bu kadında bir şey var ya derler. O ne biliyor musun? Dinleme becerisi. Dinleyip hareket etmeden bekler. Sadece dinler. Dişil enerjisi yüksek olan çok çok konuşmaman gerekiyor. Anladın mı? Çok fazla ver, anlatma. İlişkilerinde, flörtünde her şeyi, her şey en baştan yerlere seriyorsun. Yapma güzelim, yapma. Böyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dinlemeyi bileceksin. Çok güzel bir şekilde dinlemen gerekiyor. Ve bununla da ilgili dediğim gibi komple aura, dişil enerji, bunları nasıl yükselteceğiyle ilgili dönüşüme gireceğin ve ruhsal bir dönüşüme gireceğin sadece on dört kişinin olacağı bir kamp yapıyorum arkadaşlar Sapanca'da. Aklına ne gelirse sorabilirsin bununla ilgili, numarayı açıklama kısmına bırakıyorum. Yorumda da görürsün ve son olarak şunu söyleyeceğim. Burası çok önemli. Aklına gelen ne varsa, ilişkinle ilgili, hayatla ilgili vesaire bana ulaşmak istiyorsun. Seanslar çok yüksek diyorsun, pahalı diyorsun diyenler var. Gerçi ekonomide her şey şey. Ama bir kahve parasına bana soru sorabiliyorsun. Asil Cep'te uygulamam var. iOS ve Android'de indir. Oradan bana ulaşabiliyorsun. İstediğin her şeyi de sorabilirsin. Kampa da bekliyorum. Kendine çok güzel bak. Diğer videolarımda görüşeceğiz. Hoşça kal. Ha, hoşça kal değil. Şeyi gösterecektim sana. Fermuar çekmeyi gösterecektim. Şimdi arkadaşlar fermuar çekme, buradan bir ortama girdiğinizde mesela ben seanslara girmeden önce yapıyorum. Şuradan şunu kapatıyorum. Anladın mı? Seanstan çıkınca açıyorum. Enerji açıp kapama ile alakalı bir şey. Mutlaka deneyin. Çok işe yarıyor. Kendine çok güzel bak. Görüşmek üzere.